Mardin'in çağrısı. Cem, İstanbul'un kaotik hayatından bıkmıştı. Trafik, kalabalık ve hiç bitmeyen gürültü, ruhunu ağırlaştırıyordu. Yeni işinin uzaktan çalışma fırsatı sunması, onun için büyük bir çıkış kapısı olmuştu. Daha sakin bir şehir arayışa girdi ve sonunda Mardin'i seçti. Mardin, eski taş binaları ve dar sokaklarıyla tarih kokan bir şehirdi. Ancak Cem'in bilmediği şey, Mardin'in sokaklarının sadece geçmişin değil, gölgelerin de fısıldadığı bir yer olduğuydu. Mükemmel bir ev bulmuştu. Şehir merkezine uzak, yüksek bir konumda, Mezopotamya Ovası'na bakan bu taş ev ona huzur vermişti. Fiyatı inanılmaz derecede düşüktü. Ev sahibi, evi neredeyse bedavaya bırakıyordu. Adam, Cem'le fazla konuşmamış, yalnızca anahtarları verirken gözlerini kaçırmıştı. Cem, bu durumu pek umursamamıştı. Ancak ilk günden itibaren huzur içinde olmayacağını fark etti. Taş duvarların arasında yankılanan fısıltılar geceleri kulağına çalınıyordu. Önce yorgunluğunun oyun oynadığını düşündü, ancak mutfakta bıraktığı tabakların sabahları farklı yerlerde olduğunu fark edince, işin içinde başka bir şey olduğunu anladı. Üstelik, odada durup dururken yayılan ağır yasemin kokusu da huzurunu kaçırıyordu. Geceleri uykuya dalmakta zorlanıyor, sabaha kadar tavanı izliyordu. Bir gece, derin bir uykudan ürpererek uyandı. Soğuk bir rüzgarın ensesini okşadığını hissetti. Oda kapısı yavaşça açılıyordu. Cem, gözlerini kırpıştırarak karanlığa baktı. Kapıdaki gölge yavaşça içeri süzüldü. Zarif ama ölü gibi solgun bir kadın silüeti belirdi. Gözleri simsiyah bir boşluk gibiydi ve ağzı hafifçe aralık duruyordu. "Burada olmamalısın," diye fısıldadı kadın. Cem, korku içinde yerinden sıçradı. Ancak vücudu hareket etmiyordu. Sanki görünmez eller onu yatağa bastırıyordu. Derin bir nefes aldı ama ciğerlerine dolan hava ağır ve boğucu geldi. Kadın, ona doğru süzüldü. Yüzü yaklaştıkça, Cem, yüzünün yanık izleriyle kaplı olduğunu fark etti. Çığlık atmak istedi ama sesi çıkmadı. Ertesi gün, yerel bir dükkan sahibiyle konuşmaya karar verdi. Adam, Cem'in yaşadığı evi duyunca yüzü kireç gibi oldu. "O evde çok uzun yıllar önce bir trajedi yaşandı," dedi. Genç bir kadın, düğün gecesi kocası tarafından diri diri yakıldı. Ruhunun orada hapsolduğunu söylerler. Gece Yasemin kokusunu duyarsan, onun yaklaştığını anlarsın. Cem'in kanı çekildi. Son birkaç gecedir duyduğu koku zihnine çivilendi. O gece, evi terk etmeye karar verdi. Ancak gece yarısı olduğunda, dış kapının sıkı sıkıya kilitlendiğini fark etti. Anahtar yerinde yoktu. İçeride hapsolmuştu.
Bir anda duvarlardan tırmalama sesleri yükseldi. Ayak sesleri koridorda yankılanıyordu. Cem, panikle pencereden atlamayı düşündü ama bir gölge odasına süzüldü. O kadın yine oradaydı. Ancak bu kez gözleri acıyla doluydu. "Beni burada bıraktılar, sen de kalacaksın," diye fısıldadı. Cem, çaresizce kaçmaya çalıştı ama bacakları onu taşımıyordu. Kadın, ona doğru hızla süzüldü ve gözlerinin içine baktı. Bir anda Cem'in zihnine korkunç görüntüler doldu. Ateş içinde çığlık atan bir kadın, alevlerin içinde kıvranıyor. Yardım çığlıkları atıyordu. Cem de aynı kaderi paylaşacakmış gibi hissetti. Son bir çabayla vücudunu ileri fırlattı ve duvara çarparak kendine geldi. Kadın kaybolmuştu. Cem, sabahın ilk ışıklarında kapıyı kırarak dışarı çıktı. Arkasına bile bakmadan şehirden ayrıldı. Mardin'den ayrıldıktan sonra bir daha asla geri dönmedi. Ancak her gece, uykusunun en derin anında, odasını o tanıdık Yasemin kokusu sarıyordu. Ve bir fısıltı kulağına çalınıyordu. Burada kalmalıydı.